Gram altının beş bin üç yüz T L olduğu bugünlerde insanlar deli gibi altın alıyor. Hiç düşmeyecekmiş, sanki hep yükselecekmiş gibi davranıyorlar, değil mi? Tam olarak bin dokuz yüz seksen senesinde de böylelerdi. O gün satın alanlar zararını çıkarabilmek için yirmi yedi sene beklemeleri gerekti. Yani iki bin yediye kadar. Peki o günlere nasıl gelinmişti ve o noktadan sonra neden altın tekrar düştü? Gelin anlatayım. Şimdi ilk olarak şunu bilmemiz gerekiyor. Altın bin dokuz yüz doksan dörtten bin dokuz yüz yetmiş bire kadar sabit otuz beş dolardı. Çünkü İkinci Dünya Savaşı devam ederken Birleşmiş Milletler Para ve Finans Konferansı'nda bulunduğu yerin adını alan Bretton Woods Anlaşması'yla bütün paralar dolara, bir dolarda yaklaşık sıfır nokta dokuz gram altına, daha doğru tabirle bir ons altın otuz beş dolara sabitlenmişti. Dileyen devletler de dolarını bozup altın alabiliyorlardı ya da tam tersi mümkündü. Çünkü dünyanın altın rezervinin yüzde altmış beş yetmişi Amerika Birleşik Devletleri'nin elindeydi. Ancak bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Vietnam Savaşı ve A B D halkını bu sırada hoş tutan ancak bütçeyi zorlayan Great Society programıyla beraber ekonomisi bozulan A B D'ye ilk başkaldırı bu bir parasal emperyalizmdir diyen Fransa Cumhurbaşkanı Charles de Gaulle'den geldi. Cari fazlası ve rezerv dolarlarını bozup altına geçmeye başladı ve bu anlaşmadan çıktı. Onu İsviçre, Batı Almanya ve sonra sırayla diğer Avrupa ülkeleri takip etmeye başladı. Spekülatörlerin dişine kan değmişti artık. Altının fiyatlarının artacağı, sabit tutamayacağı beklentisi altına olan iştahı arttırdı. bin dokuz yüz elli sekizde yirmi bin ton olan A B D altın rezervi bin dokuz yüz yetmiş birde sekiz bin yüz tona kadar düşmüştü. Ve bu noktada Avrupa Merkez Bankalarında A B D'nin altınlarının karşılayamayacağından daha fazla dolar rezervi mevcuttu. Bunu gören Nixon bin dokuz yüz yetmiş birin Ağustos ayında altın karşılığını kaldırdığını ilan etti ve altının fiyatı o noktada serbest kaldı. Altının bin dokuz yüz seksendeki zirvesine giden en önemli engel kalkmıştı artık. Peki serbest piyasaya geçen altın nasıl hareket edecekti? Bunu ve o noktadan düşüşünü bir sonraki shorts'ta inceleyeceğiz. Video yüklendiğinde ilgili video kısmından ulaşabileceksiniz. Takip edip videoyu beğenirseniz bu tarz içerikleri daha çok yapmamı sağlarsınız. Görüşmek üzere.